Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda AVAX'la LUNC'yi inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle AVAX'tan başlayalım. Pozitif senaryoda ilk olarak 19 dolar civarlarının aşmasını gerekiyor arkadaşlar AVAX'ın. Çünkü 19 dolar civarında bir adet direnç noktamız var fakat çok kuvvetli değil. Bu nedenle kısa vadede burası aşılırsa birazcık rahatlayacaktır. Hani önünde bir direnç noktasını aşmış olacak ve çok kuvvetli olmadığı için aslında çok büyük etkeni olmayacak ama kısa vadeli yani scalp işlemciler için rahat bir nokta olacaktır. Buranın aşılımı durumunda 19,5 dolara kadar bir yolculuk ihtimali mevcut. Bu da anlık fiyatlandırmaya göre hemen hemen %3,5'luk yükselmeye tekabül ediyor. Bu nedenle kırılması veya bu noktanın testi için gayet ideal bir nokta. Kısa vade içinde pozitif senaryonun gerçekleşme ihtimaline karşılık gayet mantıklı bir nokta oluyor. 19,5'un aşılması durumunda 20 dolar 22 sent civarında bir adet direnç noktamız daha mevcut. Burasının gerçekten önemli bir nokta olduğunu söyleyebilirim. Hatta 20.24 ile 20.66 ve 21.33 arasındaki direnç alanı, yani özetle şu iki direnç alanı ve noktası çok önemli rol oynuyor pozitif senaryoda AVAX'ta. Buranın aşılımı gerçekleşirse güvenin bana, Bitcoin'de izin verirse tabii ki öncelikle piyasa analiz videomu izleyin. Piyasada izin verirse çok çok güzel yükselmeler gelecektir. Ki zaten anlık fiyatlandırmaya göre önemli direnç noktasının üst alanı %13'lük kar oranına tekabül ediyor arkadaşlar. Gayet güzel, gayet mantıklı bir direnç alanı ve tabii ki hedef anlamında. Negatife gelecek olursak öncelikle 18.37 ve 17.83 arasında bir adet destek alanımız bulunmakta. Burasının kuvvetli olduğunu söyleyebilirim. Yani Bitcoin 16-15'lere gelmediği sürece, daha doğrusu 18'in altına kırmadığı sürece buradaki direnç, özür diliyorum, destek alanının altının kırılacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Şayet kırılırsa 17.44'te bir adet daha destek noktamız var. Tahtaya baktığınızda burada gerçekten güzel alımların olduğunu görebiliyoruz. 17.5-17.40 arasında güzel alımların yerleştiğini görebiliyoruz. Bu yüzden kısa vadede buradaki destek alanları çok güzel çalışacak. Şimdi şayet 17.44'te kırılırsa, ki zaten anlık fiyatlandırmaya göre 17.44'ün kırılması %7,5'luk zarar oranına tekabül ediyor. Stop verilmeli arkadaşlar. Çünkü günlük bazda baktığımızda bir sonraki destek alanının 16.75 ve 16 dolarda olduğunu görebiliyoruz. Anlık fiyatlandırmaya göre de %15'lik zarar oranı demek 16 doların test edilmesi. Bu da spotta en azından toparlaması bir tık güç bir zarar oranı. Bu nedenle 17.44 çok önemli nokta negatif senaryoda hem kısa vade hem daha uzun vadeler için. Burada ek olarak bir şey söylemek istiyorum. Burada direnç alanı var, bahsetmiştik ya az önce 4 saatlikte. Buranın aşılımı durumunda 22.31 ve 22.66 arasında bir adet direnç alanımız var ama burası çok önemli bir nokta değil. Yani satış yapacak olsam buradan yapmam. Şayet burası açılırsa en kötü ihtimalle 23.75'in deneneceğini düşünüyorum ve bu nedenle 23.75'in çok önemli olduğunu söyleyebilirim ve tabii ki ek olarak da şurada şöylemesine bir yükseliş trendimiz de bulunmakta. Şunu şöyle çekelim aşağı doğru. Şu nokta birinci teyit, şu nokta ikinci teyit, kapanışlar da bu noktanın üzerinde olduğu, bunları ihlal olarak sayabiliriz. Birinci teyit, ikinci teyit, üçüncü teyit, bu da dördüncü teyit. Bu nedenle burada da bir yükseliş trendimiz var. Buranın teyidi ile beraber de long işlemler aranabilir değerli Kripto Cenneti izleyenleri. AVAX hakkında söyleyeceklerim bu kadar, olabildiğince kısa bir video yapmak istiyorum. Şimdi geldik LUNC'ye. LUNC şu an çok kritik bir noktada. Çünkü bir önceki, daha doğrusu ben bunu Telegram kanalımdaki üyelerimin isteği için çizmiştim. Buradaki direnç noktaların hepsi patır patır aşılmış durumda. Bu nedenle bunların hepsi şu an destek noktasında bizler için. Şu görmüş olduğunuz taralı alanların hepsi destek alanı. Bu yüzden buranın kırılımı durumunda bir alttaki destek noktasına hareket bekleyebiliriz. Hani bu kırılırsa burası, bu kırılırsa burası diye demeyeceğim. Zaten fiyatlandırmaları ekranımda görebiliyorsunuz. Bu yüzden siz buradan takip edebilirsiniz. Peki pozitif senaryoda öncelikle 58.764 civarında bir direnç noktası oluşturmuş ama buradan sonra herhangi bir şey yok. Neden yok? Çünkü zaten başlangıç noktasını aşmış. Yani ilk gün, yani 26 Mayıs 2022'de açılan mumun en yüksek değerini, high değerini aşmış bir durumda. Birimin zaten geçmişi yok. Bu nedenle herhangi bir direnç söz konusu değil. Ve buradan sonra tabii ki herhangi bir direnç noktasından bahsedemeyiz. Burada hani şunu yapanlar var. İnternette gördüm. İşte burada bir çanak oluşmuş. Hedefinin de Yaklaşık işte 827-33 civarında olduğunu söylüyorlar. Anlık fiyatlandırmaya göre de %70 kar oranı demek. Çok yüksek bir kar oranı ama çok tutarlılık oranı yok açıkçası. Çünkü şu noktada birazcık yataya bağlaması gerekiyordu ve herhangi bir çanak oluşumu da görmüyorum açıkçası ben. Yani o yüzden şu an bunun çok fazla geçerli olduğunu düşünmüyorum. Eğer görürseniz hani benim fikrim herhangi bir şekilde geçerli yok ama gene direnç olarak kalabilir bu noktalar. Hatta şurayı şöyle garanti olsun diye direnç alanı içine alalım. Olası bir yükselmede gösteririz sizlere. Yani bu nedenle pozitif senaryoda herhangi bir şeyden bahsedemeyiz. Burada hani olası bir durumda burası aşılırsa arkadaşlar dikkat etmeniz gereken noktalar işte öncelikle hacme bakabilirsiniz. Momentum indikatörlerine bakabilirsiniz. Mesela RSI'ye bakabilirsiniz. RSI şu an günlükte 84 short açın diye yalvarıyor ama böyle bir yükseliş zaten yapay olmaması gereken bir yükseliş. Bu nedenle hani momentumda da artık çelişkiler olabiliyor tabii ki. Günlük bazdayız bir de hani öyle bir gerçek de var. Buradan bir düzeltme bekliyorum açıkçası. Negatif senaryonun gerçekleşme ihtimali var ama standart şartlar altında, yani normal şartlar altındaki teknik analize göre. Güzel haberler çıkar, işte yakımlar gelir, vergi yakımları geldi yakın zamanda. Bu nedenle yükseliş işlemleri çok ciddi bir şekilde verilmeye başlandı. Daha doğrusu alış işlemleri çok kuvvetli bir şekilde arttı. Hani o yüzden LUNC birimi, Luna Klasik birimi veya Terra Klasik birimi şu an standart dışı bir birim. Hani buradan ne alsam kârdır diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Benim düşüncem bu şekilde. Herhangi bir trend oluşumu yok. Hani belki üst trend olarak şunu belirlersiniz kendinize ama çok da çalışacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Günlük bazda 4 saatlik grafiğe geldiğinde zaten her şey ortada arkadaşlar. Söyleyeceklerim de bu kadar. Videonun içeriğini beğendiyseniz, anlatım tarzımı beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Açıklama kısmından da sosyal medya platformlarıma erişebilirsiniz. Telegram, Twitter ve Discord adresime de sizleri bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler.